Furkan Hoca ile Tarih kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Sizlerle birlikte KPSS tarih dersinin sınav provasını yapmaya devam ediyoruz. Hemen ilk sorumuza ne yapalım? Sınav provamıza başlayalım. Ne diyor sorumuz? Sasaniler ile ittifak yaparak iki kez İstanbul'u kuşatmıştır. Bizans'ı vergiye bağlamışlardır. Üzengi'yi Avrupa'ya taşımışlardır. Bu devletimiz kimdir değerli arkadaşlar? Tabii ki de Avallardır. Burada cevabımız Avallar olmuş oldu. Avallar biliyorsunuz ki iki kez Sasanilerle birlikte ittifak kurarak ne yapmıştır? İstanbul'u kuşatmıştır. Ve unutmayın Bizans'ı vergiye bağlıyor. Ve Üzengi'yi de bakın çok çok önemli. Üzengi'yi Avrupa'ya taşıyan unutmayın Avallardır. Cevabımız burada B şıkkı oldu. Geldik ikinci sorumuza. İslamiyet öncesi Türklerde hükümdardan sonra başa geçecek kişiye verilen isim hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Külerkin, Yapku, Şanyü biliyorsunuz ki bunlar ünvan. Ayuki neydi? Bu da hükümet anlamına taşıyordu. Burada cevabımız ne oldu? Veliaht olmuş oldu. İslamiyet öncesi Türklerde hükümdardan sonra başa geçecek kişiye verilen isimdir veliaht. Geldik 3'e. Harzemşahlar ile Anadolu Selçuklu Devleti arasında 1230 yılında meydana gelen Yassıçemen Savaşı sırasında Harzemşahların başında bulunan hükümdar aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Arkadaşlar Yassıçemen Savaşı sırasında Anadolu Selçuklu Devleti'nin başında en parlak dönemini yaşatan 1. Alaaddin Keykubat, Harzemşahların başında ise Celaleddin Harzemşah bulunmaktadır. Cevabımız ne oldu? C şıkkı olmuş oldu. 4'teyiz. Aşağıdakilerden hangisi Büyük Selçuklu Devleti ile Anadolu Selçuklu Devleti arasındaki ortak özelliklerden biri değildir? Bakın böyle bir soruyla karşılaşabilirsiniz. Her iki devlet için de ülkenin hanedanın ortak malı kabul edilmesi var mıdır? Evet vardır. Hassa birlikleri var mıdır? Vardır. Hükümdarlık alameti olarak hutbe okutuyor mu? İkisi de evet okutmuştur. Şehzadelerin melik unvanıyla eyaletlerde görev yapmaları var mıdır? Evet. Her iki devletin de ortak özelliğidir. Ama denizcilikle uğraşmaları ortak değildir. Çünkü Büyük Selçuklu Devleti'nde donanma yok arkadaşlar. Yani denizcilikle uğraşmamıştır. Anadolu Selçuklu Devleti'nde denizcilik vardır. Burada cevabımız E şıkkı oldu. Yani ortak özellik değildir. Geldik 5'e. 1402 Ankara Savaşı'nın ardından yaşanan Fetret devrinde mücadele eden Şehzadeler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Bakın 4 tane şehzade var. ÖSYM ne yapar? Bu soruyu sorar. Sorar mı? Sorar. Dörtlü şıkkı seviyor biliyorsunuz ki. Ve bu isimler de önemli. Mehmet Çelebi, İsa Çelebi, Musa Çelebi, Süleyman Çelebi. Bunlar vardır ama Kasım Çelebi zaten biliyorsunuz ki küçük yaştadır. Küçük yaşta olduğu için katılmamıştır. Bir diğer katılmayan Mustafa Çelebi'dir. Arkadaşlar bunu da unutmayınız. Geldik 6'ya. Kanuni Sultan Süleyman döneminde Portekizlerin üzerine düzenlenen Hint deniz seferlerine katılan denizciler arasında aşağıdakilerden hangisi yer almaz diye sorduk. Hadım Süleyman Paşa var mı? Var. Piri Reis, Murat Reis ve Seyidi Ali Reis. Bunların dördü katılıyor. Ama Barbaros Hayrettin Paşa değerli arkadaşlar bu seferlere katılmamıştır. Cevabımız B şıkkı oldu. Geldik bir diğer sorumuza. Özellikleri verilen padişah aşağıdakilerden hangisidir diye sorduk. Bakıldığı zaman şehzadelerin sancaklarda görevlendirilmesine son vermiştir. Sancaktan gelerek hükümdar olan son padişahtır. Bakın çok çok önemli. Hangi isim bu? 3. Mehmet. 3. Mehmet biliyorsunuz ki sancak sistemine son verdi ve sancaktan yetişen de son hükümdardır. Şehzadedir. Arkadaşlar 3. Mehmet'ten sonra kim tahta geçiyordu? 1. Ahmet. Biz 1. Ahmet'le ilgili neyi bilmemiz gerekiyor? Arkadaşlar sancaktan yetişmeyen ilk padişahtır 1. Ahmet. Bunu da ekstra olarak söylemiş olalım. 8'deyiz. Osmanlı Devleti'nin başkentleri arasında yukarıdakilerden hangileri yer alır diye sorduk. Bursa, Edirne, İstanbul bu üç şehirde Osmanlı'ya ne yapmıştır? Başkentlik yapmıştır. Geldik 9'a. Özellikleri verilen divan üyesi hangisidir diye sorduk. Adalet ve eğitim işlerinden sorumludur. 1. Murat döneminde oluşturulmuştur. Divan-ı Hümayun'un hukuki konularda danışmanlığını yapmıştır. Hangi divan üyesi bu? Kazasker. Kazasker burada doğru şıkkımız oldu. Adalet ve eğitim işlerinden sorumludur. 10'dayız. Aşağıdakilerden hangisi 2. Murat zamanında atanan ilk Osmanlı Şeyhülislam'ıdır? İlk Osmanlı Şeyhülislam'ı Molla Fenari'dir. Kimin zamanında? 2. Murat döneminde. Geldik 11'e.
Kutsal İttifak Savaşları'nın ardından imzalanan anlaşmalarda diplomasi önem kazanmıştır. Kutsal İttifak Savaşları biliyorsunuz ki 1683-1699 yılları arasındadır. Karlofça Antlaşması ile bu dönem sona eriyor. Arkadaşlar, Kutsal İttifak Savaşları sona eriyor. Bu doğrultuda Osmanlı Devleti'nde müzakereleri yürüten divan üyesi. Bakın, diplomasi önem kazandığı için ne lazım? Günümüz mantığıyla düşünün. Dışişleri Bakanı lazım arkadaşlar. Osmanlı'daki bunun karşılığı neydi? Reisül Küttab. Reisül Küttablık özellikle 17. yüzyılda çok çok önem kazanmıştır. Ve Karlofça Antlaşması'nda Reisül Küttabımız ise Rami Mehmet Efendi'dir. Rami Mehmet Efendi. Bunu unutmayınız. Belki sorulabilir. Bunun yakın zamanda sorulacağını düşünüyorum ben. Rami Mehmet Efendi'nin konuşamadım. Rami Mehmet Efendi'ye dikkat diyoruz. Karlofça'da kendisi Reisül Küttabımızdır. 12'deyiz. Osmanlı Devleti'nin güçlü devletler arasındaki çıkar çatışmalarından faydalanarak ittifaklar kurması ve varlığını koruması denge siyaseti olarak adlandırılmaktadır. Osmanlı Devleti aşağıdaki devletlerden hangisine karşı ilk kez denge siyaseti uygulamıştır? Arkadaşlar, hangi devlete karşı? Hangi devlet? Fransa'ya karşı. Fransa'ya karşı ilk kez denge siyaseti uygulanmıştır. Özellikle Koca Ragıp Paşa Osmanlı'da denge siyasetinin uygulanmasını getiren padişahtır arkadaş. Getiren sadrazamdır. Padişah nereden çıktı? Getiren sadrazamdır Koca Ragıp Paşa. Koca Ragıp Paşa Osmanlı'da denge siyasetini getiren bir sadrazamdır. 13'teyiz. Kırım Savaşı'nın sonucunda 1856 tarihinde toplanan Paris Konferansı'na katılan devletler arasında hangisi yer almaz diye sorduk. İngiltere, Fransa, Osmanlı, Rusya vardır ama İspanya yoktur arkadaşlar. Burada cevabımız ne oldu? İspanya olmuş oldu. Geldik 14'e. 2. Mahmut döneminde idari alandaki gelişmeler arasında hangisi yer almaz diye sorumuzu yönelttik. Heyeti Vükela'nın kurulması var mı? Var. Tımar sistemi var mı? Var. Posta teşkilatı var mı? Var. Memurlara fes, ceket, pantolon giyme zorunluluğunun getirmesi var mı? Var. Bunlar idari alandadır ama Yeniçeri Ocağı'nın kaldırılması her ne kadar 2. Mahmut döneminde olsa da askeri alandaki gelişmedir. O yüzden cevap D şıkkı olmuş oldu. Geldik 15'e.
Bakalım sorumuz neymiş? Mustafa Kemal ve Enver Bey'in Trablusgarp Savaşı'nda başarılar elde ettiği yerler arasında hangileri yer alır diye yönelttik sorumuzu. Derne, Tobruk, Bingazi. Derne ve Tobruk'ta Mustafa Kemal, Bingazi'de Enver Paşa. Enver Paşa vardır. Yani biz bu soruda ikisini de verdik. Cevabımız da hepsi olmuş oldu. 16'dayız. Özellikleri verilen gemiyi sorduk. Balkan Savaşları boyunca Akdeniz'de devriye görevi üstlendi. Osmanlı hizmetine girdiğinde Yavuz adını aldı. Bu gemiyle Mustafa Kemal Atatürk'ün naaşı İstanbul'dan İzmit'e taşındı. Hangi gemi bu? Değerli dostlar, bakıldığı zaman Goben. Goben gemisi. Goben ve Breslav'ı hatırlıyorsunuz. Goben Yavuz. Breslav neydi? Yavuz ve Midilli. Midilli bakın. Breslav, Midilli, Goben, Yavuz'du. Cevabımız Goben gemisi oldu. Geldik 17'ye. Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı Devleti Kanal cephesinde hangi devlette mücadele etti diye sorduk. Hangi devlet? İngiltere ile mücadele ettik. Kanal cephesi biliyorsunuz ki bizim taarruz cephemizdir. Ve kanalda yeniliyoruz. Kanal cephesindeki komutan kimdi? Cemal Paşa. Cemal Paşa bulunuyordu. 18'e geldik. İstanbul'un işgalinden sonra 11 Nisan 1920'de Padişah Vahdettin'in buyruğuyla Mebusan Meclisi dağıtılmıştır. Bu durum hangisinin açılmasını sağlamıştır diye sorduk. Arkadaşlar aslında Mustafa Kemal'in şöyle söyleyelim. Mustafa Kemal için bir fırsattı. Arkadaşlar Mebusan Meclisi'nin dağıtılması işine geldi. Çünkü Büyük Millet Meclisi'nin açılması da ne oldu? Hızlanmış oldu bu dönemde. Cevabımız burada B şıkkı Büyük Millet Meclisi oldu. Türkiye ifadesi daha sonra geleceği için ilk başta Büyük Millet Meclisi demek daha doğru. 19'dayız. Ne diyor bakalım sorumuz? Birinci İnönü Savaşı'nın sonucunda imzalanan Moskova Antlaşması ile Misak-ı Milli'den ilk ödün verilen yer olan Batum hangisine bırakılmıştır? Kime bırakılıyor? Sakın Rusya filan demiyoruz. Kime? Gürcistan'a. Arkadaşlar Batum Gürcistan'a bırakılmıştır. Bakın Moskova Antlaşması'yla ödün veriyoruz ama Gürcistan'a bırakıldığında unutmayınız çok ince bir soru. Sınav esnasında Moskova'yı gördünüz. Çat Rusya'yı işaretlediniz, geçmiş olsun. Geçmiş olsun, o soru gider. O yüzden sorumuzu tane tane tamamını okuyarak ne yapacağız? Sorumuzu o şekilde çözmüş olacağız. 20'deyiz.
Lozan Barış Konferansı'nın ilk döneminde Türk tarafı en fazla hangi ülkeyle karşı karşıya gelmiştir? En fazla biz arkadaşlar İngiltere ile karşı karşıya geliyoruz. Özellikle Musul sorununda biliyorsunuz ki Lozan'da çözülemiyor. Daha sonra ikili görüşmelere bırakılıyor. Daha sonra Milletler Cemiyeti'ne götürülüyor. Daha sonra aleyhimize karar çıkıyor ve 1926 Ankara Antlaşması'yla Musul'u kaybediyoruz. Geldik 21'e. Dini kıyafetlerin din adamları tarafından yalnızca ibadethanelerde kullanılabilmesi zorunluluğu kanunlardan hangisiyle getirilmiştir? Dini kıyafetler nedir? Bazı kisvelerin giyilemeyeceğine dair kanunla ne yapılmıştır? Bu durum getirilmiştir. Arkadaşlar sadece din adamları kullanacak dini kıyafetleri. Geldik 22'ye. Cumhuriyet döneminde yeraltı kaynaklarının araştırılması için kurulan kurum. MEB'in kitabında aynen aldım bu bilgiyi. Bakın birçok KPSS kitaplarında göremeyebilirsiniz. Arkadaşlar yeraltı kaynaklarının araştırması için kurulan kurum MTA dediğimiz Maden Tetkik Arama Enstitüsü kurulmuş oluyor. Geldik 23'e. Türk kadınlarının genel seçimlerde ilk oy kullanması hangi yılda gerçekleşti? İlk kez oy 1935'te. Genel oy, genel seçimlerde ilk oy 35'te. Arkadaşlar bunu unutmayınız. Bakın BMV'den ayrı bu. BMV neydi? Belediye, arkadaşlar muhtar ve vekillikti. Bu genel seçimlerde ilk oy kullanılması ise 35'tedir. Geldik 24'e. 1 Temmuz 1926'da çıkarılan Kabotaj Kanunu'nun sağladığı güvenceyle ilerleyen yıllarda Türk Deniz Ticaret Filosu kurulmaya başlandı. Bu alandaki çalışmalara mali destek sağlamak adına kurulan banka. Yine efsane bir soru. MEB'in kitabında aynen geçen bilgi. Diyor ki arkadaşlar Kabotaj Kanunu sonrası yapılan çalışmalara mali destek sağlamak adına hangi bankanın kurulduğunu söylüyor? Denizbank. Denizbank'ın kurulduğunu söylüyor. Arkadaşlar ösym, daha doğrusu meb kitabında cevabımız değişik olmuş oldu bence. Sorulursa güzel sorulur. Bunu da unutmayınız. Denizbank'ı bu yönüyle. Geldik 25'e. Birazcık yaklaştıralım. 1923'te Kap darbesi girişiminden sonra tutuklanan ve hapis hayatındayken Kavgam, Mein Kampf adlı eserini kaleme alan devlet adamı kimdir? Hitler. Arkadaşlar Hitler Kap darbesi girişiminden sonra tutuklanıyor. Daha sonra hapse gidiyor. Hapiste Kavgam adlı eseri kaleme alıyor. Geldik 26'ya.
Her devlet birbirinin toprak bütünlüğüne, siyasal bağımsızlığına, eşitliğine, egemenlik haklarına saygı gösterir. Devletler birbirlerinin iç işlerine karışmazlar. Yukarıda özellikleri verilen gelişme aşağıdakilerden hangisidir? Bu hangi gelişmede geçiyor? Helsinki Nihai Senedi'nde geçiyor bu yukarıda bahsettiğimiz durum. Geldik son sorumuza. Türkiye'deki İncirlik üssünü merkez olarak kullanan çevik güç aşağıdaki devletlerden hangisinin ateşkes hükümlerine uyup uymadığını denetlemek için kurulmuştur? Çevik güç arkadaşlar Irak. Irak'ın ateşkes hükümlerine uyup uymadığını denetlemek için kurulmuştur. Bunu da unutmayınız. Çevik gücü. MEB'in kitabında geçiyor. Evet, bu sorumuza birlikte yine toplamda ne yaptık? Sizlerle beraber 27 adet sorumuzu görmüş olduk. İnşallah sizlere fayda sağlamıştır bu denememizde. Bir sonraki denememizde görüşmek üzere, sınav provamızda görüşmek üzere. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Sınava biliyorsunuz çok az bir zaman kaldı artık. İnşallah arkadaşlar iptal edilen sınav aslında sizler için bir fırsat. Bu fırsatı en iyi şekilde son zamanlarda değerlendirmeye çalışın. Güzel güzel denemelerinizi çözün, sorularınızı çözün. Gelin bizden denemeleri dinleyin, güncel bilgileri dinleyin. Elimizden geldiği kadarıyla sizlerin yanında oluyoruz her zaman. İnşallah bakıldığı zaman faydalı oluyoruzdur diyelim ve videomuzu da burada sonlandıralım. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Tekrardan Allah'a emanet olun. Hepinize kolay gelsin diliyorum. İyi çalışmalar.